Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hadis-i şerif dersimizde yeni bir konuya başlıyoruz. Daha önceki okuduğumuz derslerimizde Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam müminlerin birbirlerine karşı hakaret etmemeleri, sövmemeleri, ağır konuşmamaları gerektiğini beyan buyurmuştu. Bununla ilgili hadis-i şerifler okumuştuk. Bugün ise yeni bir bölüm. Babu men lem yuvacihin nase bi kelamihi, sözüyle insanların yüzüne karşı azarlamamak ile ilgili hadisi şerif. Yani insanoğlu elbette hata yapar, hatasız insan olmaz. Fakat hatayı düzeltmenin çeşitli yolları vardır. Ve Allah Resulü bu yolların en mükemmelini öğretmiş ve tatbik etmiştir. Öyleyse Müslümanlar da Peygamberimizin bu usulü üzere davranmalı, insanların hatalarını yüzüne vurmamalıdır. Zira bu hatayı yüze vurmak karşı taraftaki insanı aksi yönde etkileyebilir. Halbuki biz olumlu yönde etkilememiz lazım. Ne gibi? Birincisi, o kişiyi bizden uzaklaştırır. Yani hataları yüze vuran birisi olursak, insanlar bizimle oturup kalkmaktan çekinebilirler. Zira her an hata yapıp hatalarını yüzüne vurma ihtimalimiz vardır. O yüzden insanlar uzaklaşırlar. Bir diğeri, insanlar arsız olurlar. Yani utanmaz olurlar. Nasıl olsa hata yaptık. Dün de yapmıştım zaten. Ondan önceki gün de yapmıştım. Her seferinde yüzüme vuruyor. Artık ondan sonra gülüp geçer. Yani hatasının düzeltilmesi, şunu şöyle değil böyle yap, neden şunu şöyle yaptın gibi uyarılar artık o kimseye tesirsiz kalır. Yani bu gibi birçok olumsuz etkileri, tesirleri vardır. O sebeple Allah Resulü bu gibi davranışlardan uzak durmuş. Yani insanların hatalarını toplum içinde yüzüne vurmaktan uzak durmuştur. Bununla ilgili okuyacağımız ilk hadis-i şerif şöyledir. Gal, Galet Aişetu radıyallahu teala anha. Hazreti Ayşe radıyallahu anha buyuruyor ki, Sana'an Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem şey'en. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir şey yaptı. Ferahhasa fihi, bunda izin verdi. Tabi burada hadis-i şerifi rivayet eden şahıs yapılan şeyin ne olduğunu ve hangi konuda izin verdiğini söylememiş. Demek ki bu konuda bir bilgisi yok. Fakat burada bizim anlayacağımız şey nedir? Allah Resulü bir iş yapıyor ve bu işte demek ki bu iş biraz böyle hafif bir iş, çok ağır bir iş değil ve bunun yapılmasına da Allah Resulü müsaade ediyor. Ne gibi? Mesela diyelim yolculukta oruç tutmamak gibi. Ondan sonra veyahut da aile ilişkileri gibi, evde işte çocuklarımla şöyle yaparım, hanımımla böyle yaparım gibi. Ondan sonra ailevi durumları anlattı ve bunun yapılabileceğini beyan buyurdu. Fenezzehe anhu kavmun. Peygamberimizin arkadaşlarından bir toplulukta Peygamberin müsaade ettiği bu şeyden uzak durdular. Yani yolculukta çok ağır, meşakkatli olmasına rağmen oruç tuttular. Veyahut da işte Allah Resulü'nün hanımı ve çocuklarıyla ilgilenmesini sanki böyle bir takvasızlıkmış gibi görüp çoluk çocuğuyla ilgilenmedi. İşte eve geldiği zaman çocuğunu kucaklamadı, öpüp koklamadı. Neden? Ben çok takvayım. Ondan sonra hanımına güler yüz göstermedi, sert davrandı. Ondan sonra bu gibi davranışlar yaptı ve bunun daha takva olacağını düşündü. Yani peygamber bunu yapıyor ama işte biz daha takva olalım, bunları yapmayalım gibi bir inanç içerisine girdiler. فَبَلَغَ ذَٰلِكَ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem. Bu haber Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ulaştı. Yani bu kişilerin daha takva olma niyetiyle peygamberin de önüne geçerek aşırılık yaptıkları peygambere ulaştı. Anlattılar peygambere. Fehatabe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşma yaptı. Başka bir rivayette fehatabe yerine fegadabe geçiyor. Fehatabe konuşma yaptı demektir. Fegadabe öfkelendi demektir. Yani Allah Resulü o sahabenin bu yaptıklarını duyunca öfkelendi, çok kızdı. Çünkü niçin çok kızdı?
Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam insanlara rehber olarak gönderilmiştir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Elbette muhakkak sizin için Resulullah'ta güzel bir örnek vardır. Yapışacağınız bir örnek vardır. Ve örnek, önündeki örneğin sana bir şey tarif ediyor. Sen tutuyorsun güya daha iyisini yapıyorum gibi. Ya daha iyisini yapıyorsan o zaman örnek sensin. Yok, peygamber örnek. O zaman peygamberin yaptığını yap. Mesela şöyle düşünelim. Yani siz bir ustasınız. Bir ustasınız, berbersin mesela. Yanına bir çırak gelmiş. Sen diyorsun ki oğlum şöyle kes, o da şöyle kesiyor. Şimdi ne olur? Usta sen misin, ben miyim? Değil mi? Burada da Resulullah tabiri caizse hayatın ustası. Neyi nasıl yapacağını bilen, neyi nasıl konuşacağını bilen, nasıl davranmasını en mükemmel şekilde Allah tarafından öğretilmiş birisi. Fakat ne yapıyor insan? Hem de bu tabi dini bir mesele, dünyalık mesele neyse. Dini bir meseleyi aşırılığa götürdüğünden dolayı Allah Resulü kızıyor. Evet. Fehamidallâhe, Allah'a hamd ediyor. Allah Resulü hutbeye çıkıyor. Allah'a hamd ediyor. Sümme kal. Sonra sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ma balu akvamin. Bir topluluğun hali nedir ki? Tabi orada bir topluluğun hali diyor Allah Resulü. Ve o topluluğun adını anmıyor orada. Yani Ahmet, Mehmet, Ali, Veli dün akşam böyle konuşmuşsunuz gibi isim vermeden genel bir tabir kullanarak diyor ki öyle bir topluluğun hali nicedir ki yetenezzehune, uzak duruyorlar, sakınıyorlar aniş şeyi bir şeyden. Tabi bu şey nedir? Esna'uhu, benim yaptığım şeydir. Yani benim yaptığım şeyden uzak duruyorlar. Halbuki peygamberin yaptığı nedir? Peygamberin yaptığı en doğru olandır. En orta halli olandır. Müslümana en yakışandır. Allah'ın en razı olduğudur. Buna rağmen diyor bazı topluluklara ne oluyor ki onlar benim yaptığımı terk ediyorlar. Fevallahi, Allah'a yemin olsun ki inni muhakkak ben le'a'lemuhum billahi. Allah'ı en iyi bileninizim. Yani Allah'ın hangi şeyden razı olduğunu, hangi şeyden razı olmadığını en iyi bileniniz benim ve eşedduhum lehu haşyeten ve Allah'ın azabından en çok korkanınız yine benim.
Yani her şeyi en güzel şekilde bilen ve işin akıbetlerinden haberdar olan kişi ben olduğum halde onlar ne yapıyorlar? Benim önüme geçiyorlar. Yani benim yapmadığımı yapıyorlar. Öyle olsaydı Allah Resulü evlenmezdi. Değil mi? Öyle olsaydı Allah Resulü çocuk sahibi olmazdı. Öyle olsaydı Allah Resulü çocuk sahibi olsa bile çocuklarını alıp öpüp koklamazdı. Omzunda gezdirmezdi. Ağzından, yüzünden, gözünden, burnundan öpmezdi. Uzak tutardı kendisinden. Veyahut da öyle olsa da Allah Resulü hanımlarıyla ondan sonra samimi olmazdı. Çatık kaşlı, hiç espriden, şakadan anlamayan sert mizaçlı birisi olurdu. Otur kalk, yat kalk. Askeriyedeki gibi. Hani askeriyede öyle ya, yat diyor, yatıyor. Hiç rica yok, minnet yok askeriyede. Güler yüz yok. Gayet ciddi bir şekilde yat diyor, yatıyorsun. Sürün diyor, sürünüyorsun. Kalk diyor, kalkıyorsun. Rahat rahat. Hazır ol, hazır ol. Yani duygu vesaire yok. Askerde duygusallığa yer olmaz çünkü. Oranın o hali onu gerektiriyor. Allah Resulü dileseydi evde de arkadaşlarında da arasında da böyle olurdu. Ama tam tersi son derece merhamete dayalı, ondan sonra ve insanları idare ederek, insanların sıkıntılarını ve eziyetlerine tahammül ederek bir hayat tarzı benimsemiş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İşte buradan yola çıkarak sahabe-i kiramdan bazılarının, tabi hadis-i şerifin baş tarafını bazı arkadaşlarımız kaçırdılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yapmıştı ve o konuda izin vermişti. Yani yumuşak davranmıştı. Ne gibi? İşte evlenmek, çoluk çocuk sahibi olmak, bazı günler oruç tutmak, bazı günler oruç tutmamak, ondan sonra gibi bazı müsaadeli şeyler yaptı. Sahabe-i kiram da ne yaptılar? Bu konuda güya daha takvasını yapma niyetiyle, daha iyisini yapma niyetiyle dediler ki biz bundan sonra hanımlarımıza yaklaşmayacağız, hiç oruçsuz günümüz geçmeyecek, gece uyumayacağız diye kendilerine böyle zor bir yol seçtiler. Allah Resulü bunu duyunca ne dedi? İşte az önce yapmış olduğumuz konuşmayı yaptı. O kimselere ne oluyor ki? Ben her şeyi Allah tarafından çok iyi bir şekilde öğretilip bildiğim halde benim yaptığımı yapmıyorlar da güya daha iyisini yapmak maksadıyla benim yapmadığımı yapıyorlar diyerek onları ne yapmıştı? Azarlamıştı. Tabi burada konumuzla alakalı mesele neydi? İnsanların ayıplarını, kusurlarını, hatalarını yüzlerine vurmamak. İşte bu hutbede Allah Resulü peygambere bu şekilde muhalefet eden kimselerin isimlerini hutbeden vermedi. İsteseydi verirdi. Ama vermedi. Tabi burada şöyle bir husus da var.
Bu kimselerin yaptığı işler kendi şahıslarını bağlayan işlerdir. Kendi şahıslarıyla alakalı bir takım uygulamalardır. Ve bu uygulamalar başkaları tarafından örnek alınabilme ihtimali olduğundan dolayı veyahut da bir yanlışın başlangıcını oluşturabileceğinden dolayı Allah Resulü isim vermeden bu şekilde onları uyardı. Fakat bir kimsenin hatası geneli kapsıyorsa, toplulukları arkasından sürüklüyorsa o zaman burada isim vermemek olmaz. Burada isim verilmelidir. Çünkü insanlar onun peşinden toplanıp gidiyorlar. Bir münafık var diyelim. Bütün topluluğu çekip çeviriyor, onları peşinden sürüklüyor. Böyle bir kimsenin, yani böyle bir fasığın isminin verilmesinde bir sakınca yoktur. Çünkü onun tehlikesinden insanları uzak tutmak gerekmektedir. Ama bir adam hata etmiş, namazda hatası, oruçta hatası var, bazı davranışlarında hata var vesaire. Bu gibi kimselerin ulu orta ismi verilmesi peygamber ahlakına muhalif, ters olmaktadır. Buna dikkat etmek lazım. Bu tabi bu toplumun içerisinde böyle, ailede de böyledir ha. Yani ailede de çocukların hataları her halükarda, her zaman ulu orta hep yüzüne vurulursa o da peygamber ahlakına zıttır ve o çocuğun yüzsüzleşmesini, duygusuzlaşmasını sağlar. Ne var canım, sabah da azarladı zaten. Kendi kendine böyle der. Sabah da azarladı, şimdi de azarladı, şimdi akşam, şimdi de azarlıyor. O bir şey yok artık. Çocukta yüz kalmaz. O yüzden bu gibi durumlarda peygamber usulü yumuşakça ve uygun bir şekilde hatırlatmak lazım. Evet, bir diğer hadis-i şerif bu konuda. An Enes kal. Enes radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor ki Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Enes biliyorsunuz sevgili peygamberimizin yanında çokça bulunan genç sahabilerden. Diyor ki Allah Resulü idi. Peygamber aleyhissalatü vesselam idi. Kallema yucihur racule bi şeyin. Kallema çok az kere yucihur racule bir adamı adamın yüzüne vururdu bir şeyin, bir şey ki yekrahuhu hoş görmüyor. Yani çok az Allah Resulü çok az kere bir adamın hoşuna gitmeyen şeyi yapardı. Normalde yapmazdı. Fedehale aleyhi yevmen. Bir gün girdi racülün bir adam. Bir gün yanına bir adam girdi. Ve aleyhi eseru sufratin. Adamın üzerinde sarılık eseri vardı. Sarılık eseri vardı. Tabi Sarılık eseri demek ne demek? Yani adamın vücudunda sarılık vardı. Nasıl yani? Adam suratına sarı renkli bir şey sürmüştü. Tabii bu neden sürülüyor? Önceden malum kokular bitkilerden yapılıyordu. Bu adam da bitkilerden yapılmış bir koku sürdü. Fakat bu kokunun sarımtırak rengi varmış. Adam onu üstüne başına sürünce sanki hanımların sürdüğü allığa benzer bir şey sürmüş gibi olmuş. Anladın mı? Hanımlar hani orasına burasına sürüyor ya, pembeleştiriyor falan vesaire. Bu adamcağız da ona benzer bir şey sürmüş suratına. Tabii kokulanmak maksadıyla ama netice itibariyle sadece koku olmamış, renk de çıkmış orada. Tabii bir erkekte bu şekilde bir boyanma caiz midir? Değildir. Bir kere İslam'ın temelinde ahlak olarak, davranış olarak süslenme kadınlara, sadelik erkeklere aittir. Süslenme kadınlara, sadelik erkeklere aittir. Bu sebepten dolayı erkeklerin süslenmek maksadıyla yüzük takmaları pek uygun değildir. Süslenmek maksadıyla boyunlarına zincir, kollarına bilezik tarzı, zincir tarzı şeyler takmaları pek uygun değildir. İslam bunu hoş görmez. Haram demezsin de haram diyemeyiz. Fakat mekruh kabul edilmiştir, hoş kabul edilmez. Ama bunların tamamı kadına helaldir. Hatta kadın süsün en güzeli olan altını takmakla takmasına müsaade edilmiştir. Çünkü en güzel süs aleti, süs eşyası ve en değerlisi altındır. O sebeple kadın altının her türlüsünü her yerine takabilir. Koluna takar, kulağına takar, ayak bileğine takar mesela. Ayak bileğine de takmalar caizdir. Ondan sonra kulaklarına takar. Bunlarda herhangi bir sakınca yoktur. Çünkü süslenmek onlara aittir. Hakeza boya da onlara aittir. Mesela erkeklerin ellerine şifanın dışında, şifa maksadının dışında onu kına yakmaları doğru değildir. Fakat kadının yakması tavsiye edilmiştir. Hatta bir ara bir kadın Resulullah'tan bir şey istiyor. Allah Resulü elini görüyor kadının. Diyor ki bu kimin eli? Diyorlar ki falanca hanımın elidir. Buradan anlaşılıyor ki demek ki kadın tamamen örtülüymüş, çarşaflıymış. Allah Resulü tanımamış çünkü. Kadın mı erkek mi? Demişler ki ya Resulallah bu falanca hanımın elidir. Buyurmuş ki ona kına yakmalı değil miydi?
Buyurmuş. Yani kadının kına yakması, onu kınayla süslenmesi uygundur. Dolayısıyla erkeklerde bu şekilde bir kınalanma, süslenme ve boyanma dinen caiz görülmemiştir. İşte burada da adam, bu zat işte suratında o sanki boyaya benzer bir kokuyla gelince Allah Resulü görmüş bunu. Görmüş ama yüzüne karşı bir şey söylememiş. Çünkü toplum içerisinde belki rencide olabilir diye. Felemmâ kâme, adam kalkınca gâle li ashabihi, Allah Resulü arkadaşlarına buyurdu ki lev gayyara ev neza'a hâzihi sufrete. Keşke şu adam o yüzündeki sarılığı giderse buyurmuş. Bunun üzerine tabi sahabe-i kiramdan bir tanesi gitmiş, demiş ki o yüzündeki sarılığı yıka diyerek onu ne yapmış? Tek başına uyarmış. Allah Resulü oradan kalksa cemaat dağılacak ya. O sebeple Allah Resulü kalkmamış, sahabe-i kiramdan birisi gitmiş, onun arkasından hatasını düzeltmiş. Burada da o şekilde yapmaya gayret edelim. Bazen oluyor camide bazı insanların hatası oluyor. Bağıra çağıra adamın hatasını düzeltmek, düzeltmek değildir. Bilakis o adamı o hatada inada sevk etmeye de gidebilir. O yüzden hata düzeltilecekse son derece nazik, kibar ve baş başa bir durumda düzeltilmesi lazımdır. Bu en güzel olanıdır. Hem karşı tarafa merhametten dolayı, çünkü ona merhameti olan kimse, yani merhameti olan bir kişi ne yapar? Son derece nazik davranır. Eğer bizim merhametimiz varsa o adama son derece nazik davranmamız lazım. Ondan sonra aynı zamanda o adamın hatasını kabul etmeye de yardımcı olur. Halk arasında yaptığın zaman adam hatasını kabul etmeyip bilakis hatasını savunma yoluna gidebilir. Ama baş başa olduğumuz zaman ve bizde de samimi niyet ve merhamet olunca adam hatasını kabul edebilir. Doğru söylüyorsun arkadaşım. Aslında şöyle yapsaydım çok daha iyi olurdu. Hakkını helal et, kusura bakma diyerek hemen hatasını düzeltebilir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri bu hususlarda merhametli olan kullarından eylesin. Hatalarımızı affı mağfiret eylesin. Daha önceki hadis-i şerif dersimizde okumuştuk. Men la yerham la yurham diye bir hadis-i şerif vardı. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz diye. Her işimizde, her davranışımızda, her sözümüzde merhameti gözden kaçırmayan, merhametli davranan kullarından eylesin bizleri ve böylece Rabbimizin merhametini de bizlere ihsan eylesin. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.